Gelin sizinle harika bir geometri sorusu çözelim. Bana soruda bir tane A B C D dörtgeni verilmiş ve x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Farkındaysan bir sürü eşit kenar var burada. O zaman bu sorunun çözümüne ikizkenar üçgenleri ya da eşkenar üçgenleri kullanarak ulaşabilirsin. Peki nasıl olacak hocam? Bak tam olarak şurası elli altı derece. Sen C köşesinden tam A B'ye şöyle bir doğru parçası çiz ve şurası elli altı derece olsun. Bakın şöyle bir tane doğru parçası çizdim ve burası elli altı derece olsun. Burada bir ikizkenar üçgen yarattım. Şu çizdiğim kırmızı doğru parçası diğerleriyle eşit olmuş oldu. Ve haliyle burası da kalan açı altmış sekiz oldu ve buraya da altmış derecelik bir açı kaldı. Bak altmış derece ve yanında iki tane eşit kenar var. Eğer ki sen şurayı birleştirirsen burada bir eşkenar üçgen elde edersin. Gel birleştirelim burayı. Şurayı şöyle birleştirdik ve burada bir tane eşkenar üçgen elde etmiş olduk. Harika. En üstte artık bir tane ikizkenar üçgen oluştu ve elli altı ile altmışın toplamı, şuranın toplamı yüz on altı yaptığı için şuraya kalan açı da altmış dört olmuş oldu. İkizkenar olduğu için A açısı da altmış dört oldu. altmış dört altmış dört bunların toplamı yüz yirmi sekiz ve geriye kalan açı elli iki derece olmuş oldu. X açısı elli iki ile altmışın toplamı olan yüz on iki dereceye eşit olmuş oldu diyebilirim.